Grafik tasarımda okul tek başına yeterli oluyor mu temalı videomuza hoş geldiniz. Ben Dilara Vardar. Bunu ek bir video olarak tek başına işlemek istedim. Bu şekilde daha böyle işinize yarayabileceğini düşündüm. Aslında işin özü bizim okulların dışında ek olarak faaliyet göstermemiz gerektiği. Aslında konunun özeti bu. Ama videodan çıkmayın çünkü daha altında bir sürü şey anlatacağım. <laughs> Bunun nedenlerinden ve neler yapabileceğimizden bahsetmek istiyorum bu videoda. Daha da üstüne ekleme yapacak arkadaşlarım, grafik tasarımcılar vardır illa ki. Onların da yorumlarını bekliyorum. Şimdi grafik tasarım çok hızlı ilerleyen ve kendini geliştiren bir sektör. Bu da demek oluyor ki grafik tasarımcının kendisini sürekli güncellemesi gerekiyor. Okullarda da genellikle daha çok böyle temel tasarım ya da ne bileyim afiş tasarımı yapıyorsak onun en böyle bilindik kuralları, o tarz şeyler üzerine eğitimler oluyor. Ama dediğim gibi grafik tasarım sürekli ilerleyen ve yeni akımların geldiği bir sektör olduğu için kendimizi güncellememiz ve diri tutmamız gerekiyor. İşte bunun için neler yapabiliriz ondan bahsedeceğim. Bizim kendimizi güncel hayata uyarlamamız gerekiyor. Bunun için yapabileceğimiz şey okul dışı araştırmalar yapmak, gündemi takip etmek, güncel tasarımları takip etmek, kurslar almak, sertifikalar almak, mümkünse İngilizcenizi geliştirmek. Çünkü eğer İngilizcenizi geliştirirseniz tasarım gerçekten de global olarak da yapabileceğiniz bir şey. Dolar bazında da para kazanabilmiş olursunuz. Yurt dışına açılabilme şansınız da daha fazla artar. Yine yurt dışındaki akımları, yurt dışındaki şeyleri takip etmek sizin kendinizi öne çıkartabilmenize yardımcı olacaktır. Bir de bu konuda bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Yeni gelen güncellemelere karşı böyle düşman tavırla değil, onları böyle hayatınıza nasıl empoze edebileceğinize falan bakmanızı öneririm. Bir de burada demek istediğim, mesela bir şey öğreniyorsunuz. Atıyorum afiş tasarımı olabilir bu, ambalaj tasarımı olabilir. Onu öğrendikten sonra ben bunu bildim demeyin. Yani daha sonrasında çünkü yeni şeyler geliyor, yeni şeyler öğrenebiliyorsunuz. Tabii ki de hani biliyorum, hani öğrendim gibi o bir özgüvendir ama hani ben bunu biliyorum daha fazla bir şey öğrenmeyeceğim gibi onun kibrine, egosuna kapılırsanız eğer o zaman kendi gelişiminizi birazcık durdurmuş oluyorsunuz. O yüzden de böyle yeni gelen şeylere sürekli açık olmaya birazcık şey yapmamız lazım. Bizim mesleğimiz çünkü bu özelliğe sahip olmamız gereken bir meslek bence. Okulun tek başına yeterli olmamasının diğer bir nedeni de okullarda genellikle sektöre yönelik eğitim vermezler. Mesela grafik tasarım eğitim verirler gerçekten ama sektörde birazcık daha işler daha hızlı yürür, daha müşteriye yönelik yürür. Yani mesela yeni mezun oldunuz, 4 yıllık diplomanız var, o kadar çalışmışsınız ama ondan sonrasında bir deneyiminiz olmadığı için sizi belki daha ucuza çalıştırabilirler ya da bir stajyer olarak alabilirler. İlk öncesinde işi öğrenmenizi bekledikleri için bu tarz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bunun için de şöyle bir önerim var. Okurken özellikle yaz tatillerinizde hem kısa süreli de olsa stajlar yapabilirsiniz. Zaten staj için genellikle sizden böyle çok büyük özelliklerinizin olmasını beklemezler. Bu staj olmaz, freelance çalışmalarınız olur. Yine dediğim gibi bir ajansa junior olarak da çalışabilirsiniz. Bu aslında sizin okulda çalışırken sektöre daha öncesinde deneyim toplamak için yaptığınız bir şey. Daha sonrasında mezun olduktan sonra iş bulmanızın kolaylaşması için. Tabii iyi bir iş bulmak için illa mezun olmanıza da gerek yok. Bunu yine 3. 4. sınıfta da yapabilirsiniz veya daha öncesinde de yapabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış zaten. Ama dediğim gibi bu mezun olduktan sonra sorun yaşamamak için, sektör kısmına böyle alışabilmek için bence okul kısmındayken staj vesaire yapmanızı ben öneriyorum. Bunu hocalarımız da bize çok fazla öneriyor. Çünkü gerçekten okulla iş hayatı biraz daha farklı şeyler. Okuldayken yapabileceğiniz bir şeyden bahsedeceğim. Bu da network kurma mevzusu.
Network iş bağı kurmak demek. İş yapabileceğiniz insanlarla tanışmak, onlarla iletişim halinde kalmak gibi düşünebilirsiniz. Bence bu üniversitenin en güzel özelliklerinden bir tanesi. Tasarım üzerine bir şey de okuyorsanız çevrenizdeki herkes bir tasarımcı adayı. Gerek hocalarınızla konuşabilirsiniz, gerek kulüplerde insanlarla tanışabilirsiniz, gerek kendi bölümünüzdeki insanlarla sosyalleşebilirsiniz. Aynı zamanda onlarla iş bağları kurmaya çalışabilirsiniz. Hocalarınızla da mesela her biri her konuda çok iyi olmayabilir hocalarınızın da yine. Mesela bir tanesi daha geleneksel bir hoca olabilir ama mesela ondan başka bir şey öğrenirsiniz. Bir tanesi sektörde hani işler yapmıştır, ondan bir şey öğrenirsiniz. Bir tanesi daha sanatsal bakıyordur, ondan bir şey öğrenirsiniz. Bu şekilde insanlardan farklı farklı yerlerden bir şey öğrenebilirsiniz. Yani de dediğim gibi iş bağları kurmaya çalışabilirsiniz. Mesela sınıfınızdaki insanlar vesaire, onlar da mesela o anda işleri çok iyi olmayabilir veya sizin hani o anda işiniz çok iyi olmayabilir ama şöyle bir şey yapabilirsiniz onlarla da. Birbirinizle yardımlaşabilirsiniz. Birbirinizi besleyebilirsiniz bu konularda. Biz mesela arkadaşlarımla sürekli birbirimizi besleriz. Mesela ben bir şey öğrenirim, onlara gösteririm. Onlar bir şey öğrenirler, bana gösterirler. Bu tarz dayanışma hem bizim böyle insani olarak da doyumamıza yardımcı oluyor hem de karşılıklı olarak birbirimizin bilgilerini güçlendirmiş oluyoruz. Bu da çok güzel bir dostluk bağına dönüşebiliyor. Daha sonrasında ilerideki hayatınızda da yine birbirinize destek olmaya devam ediyorsunuz ve bence bu çok güzel bir dayanışma olduğunu düşünüyorum ben. Bir de sosyal olma mevzusundan bahsetmek istiyorum birazcık. Grafik tasarım, özellikle freelance çalışıyorsak birazcık sosyal olmamız gereken, çünkü müşterilerle uğraştığımız bir sektör. O yüzden o yönümüzü hazır üniversitedeyken geliştirmeye çalışabiliriz diye düşünüyorum. Okuldayken yapabileceğiniz bir diğer şey de portfolyo. Portfolyo sizin işlerinizi sergileyebileceğiniz bir sunumdur. Bu bir şirkete gireceğiniz zaman veya freelance çalışmak istediğiniz zaman sizi işe alabilmeleri veya işi size verebilmeleri için en önemli unsurdur bence. Çünkü sonuç olarak CV'niz dolu olsa da insanlar sizin işlerinize bakıp size iş verirler. O yüzden okurken mutlaka ek olarak böyle portfolyonuzu oluşturmaya çalışabilirsiniz. Zaten okuldayken hocalarınız size projeler veriyor. Projenizi o an böyle çok güzel bir şey yapmamış olabilirsiniz ama daha sonrasında o işlerinizi portfolyonuza koyabileceğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Hatta bununla ilgili bir videom vardı. Bunu da aşağıya linkini bırakacağım. İsteyenler izleyebilir. Bir de yarışmalarımız var. Grafik tasarımcılar için bazı yarışmalar oluyor. Bunları takip edebilirsiniz. Bunlar da bazen afiş çalışmaları olabiliyor. Bazen illüstrasyonla ilgileniyorsanız illüstrasyon yarışmaları vesaire oluyor. Ben çok katılmadım ama katılmak istiyorum bunlara. Eğer mesela bunlara katılıp kazanırsanız hem maddi bir gelir sağlamış olursunuz ya da ödül her neyse. Aynı zamanda da mesela bazı yarışmalarda oradaki jürilerle falan tanışma şansınız olabiliyor. Bu da sizin network kurmanıza yardımcı olabilir. Aynı zamanda da yine CV'nize yazabileceğiniz güzel bir şey olur eğer kazanırsanız. Kazanmasanız bile denemeniz bile size bir deneyim kazandırır. Bence bu da çok güzel bir şey. Günümüzde grafik tasarımcı olmanın birçok yolunun olmasıyla birlikte çok fazla grafik tasarımcı olmaya başladı. Eğer okuldayken sadece okuldaki bilgilerimizle kalırsak maalesef çok fazla gelişim gösteremeyebiliyoruz. Çünkü dediğim gibi burada birazcık daha böyle temel bir eğitim oluyor veya sektöre yönelik bir eğitim olmayabiliyor. O yüzden ben bu bahsettiğim yöntemlerle hem okuldayken hem okul dışı aktivitelerinizle okulunuzu desteklemenizi öneriyorum. Ben de kendimde onu yapmaya çalışıyorum. Bu sayede de okul dışında yaptığım aktivitelerde güzel sonuçlar alıyorum. İnşallah daha da <laughs> almaya devam ederim. Ben de kendimi geliştirme sürecindeyim. Elimden geleni yapıyorum. Size de elimden gelince fayda sağlamaya çalışıyorum. Eminim sizler de çalışır, çabalar, ek olarak bu faaliyetleri gerçekleştirirseniz çok güzel şeyler yapabileceğinize eminim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Aşağı yorum yaparsanız çok sevinirim. Hem fikirlerinizi okumak benim hoşuma gidiyor hem de aynı zamanda sizden sonra geleceklere bir referans olmuş olur yorumlarınız. O yüzden yorum yaparsanız çok sevinirim. Çizim, grafik tasarım ve sanat üzerine içerikler için takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.